Evet. Mehmet abi burada galiba. Canlı mı? Vurdun mu?
Hoca affetmiyorum ha.
Vallahi Mehmet abi. 2 saatten beri dolaşıyorum. Şunları bir çekemedim ya. Mehmet abi.
Ona doğru gitti bak.
Bir tane daha mı?
Onda. Bak onun izi de burada. Bu avcı iki tane vurdu.
<laughs> Tebrikler Mehmet abi.
Sayın seyirciler, iki tane. Çoktan belli izini dolandırıyordum. En sonunda buldum. Kalkar kalkmaz attım vurdum. Tam atarken çekilemedi ama tavşan şu anda hala canlı. Arkadaş çekiyor.
Kes boğazını Mehmet abi.
Ha şunu.
Ya ben senden niye ayrıldım ya?
Bir de ben sana dedim ki seni görerse kalkarlar dedim ben. Çok iyice avantajımız var.
Çekemedik.
Ama çekemedin ama ne diyeceğim bu kadar.
Üçüncünün peşinden gideceğiz ha.
Bıçak nerede ya?
Bu bizimkiler mi? Hayır. Değil değil mi?
Yok. Bıçak yok şuraya. Adamın zinciri vuruyor. Bıçak yok.
Efendim. Yoldayız, 2 tane vurduk. 2 tane vurduk, yoldayız. Yolun oralardayız. Evet. Bak şimdi 2 tane kamyon geçiyor. Kamyonları takip et. Önünden mi geçtiler yoksa gelecekler mi sana doğru?
Ona doğru gidiyorlar. Kamyonlar ona doğru.
Evet, aşağı iniyoruz.
Bıçak yok hoca ya.
Dur şimdi ben seni 5 dakika sonra arayacağım. Bıçak yok bende.
Bıçak düşmüş. Bıçak aldıydım ama.
Kesemeyeceğiz öyle mi?
Dur ben şuraya bakayım ya. Burada da yok. Dur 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 dur.
Evet, bilgi verelim Mehmet abi. Sivas'tayız.
Sivas'tayız.
Yıldızeli ilçesinde
Yıldız ilçesinin Karkın köyünün profesyonel avcı Mehmet Erkara.
Karkın köyündeyiz. Mehmet abi.
Şimdi şu anda tavşan canlı. Ben onu kesmek üzereyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver.
Mehmet abi büyüksün de çekemedik şunu ya.
Ne yapacağım hocam? Boşuna dağı epey dolandık.
Yakaladık ama sonunda iki tane. Şöyle.
Biri şu var ya, ha şu. Aha şu büyük çalı. Orada yatıyormuş işte.
Ha, onu biz takip etmedik.
O öte yandaki mermide sesi duyunca kalmış. Bu sefer bu yandan geldi, seni gördü.
Anladım. Şurada şu çalıların dibinde vurduk ikisini de.
Ha, bu çalıların içinden kalktı. Burada düşürdüm.
Tamam. Şöyle yakından çekelim bir de.
Ben attığım yere kondu.
Çok masumlar, çok güzeller. Süper.
Hoca az daha şey dedim. Tam böyle şurada vuruldu ya. Bak buraya kadar. Görüyor musun? Buraya kadar çipini çipini geldi.
Yetişemedim.
Ben şurada attım yani.
Yetişemedim. Keşke senden ayrılmasaydım.
Şans hoca, şans olmayınca ne yapacaksın işte.
Evet.
Yine de emeğimizi değdi yani.
Emeğimizi aldık, emeğimizin karşılığını.
Yürüyerek iz takibiyle yapıyor. Benim iz sürücü köpeğim olmadığı için ben kendim izi takip ediyorum. Kalktığında ateş edip işte nasipse vuruluyor.
Yaklaşık yerde 30-40 santim kar var.
Heh.
Dün gece de 4-5 santimetre kar yağdı.
Heh.
O yüzden eski bütün izler, bir haftalık bütün izler kapandı. Dün gece tavşan...
Yeni izi takip ederekten işte burada da tesadüfen kalktı. İki tane kaldırmıştık.
Evet.
Bu kaldırdıklarımız değil, bunlar buradan kalktılar. Kalkanları vurmuş olduk. Öbürü gidiyor. Burada izi. Ona da bakacağız.
Hadi bakalım. Dün gece ne kadar gezdiyseler hepsi tek tek gözüküyor. Videoların devamı gelecek. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.